Junior Gezginler kanalından herkese selam dostlar. Bugün sizlere Datça'da bulunan Aktur Karavan, Çadır ve kamp alanından bahsedeceğiz. Gelin isterseniz hızlıca size alanımızı tanıtmaya başlayalım. Girişte bizi iki adet sağda ve solda olmak üzere otopark karşılıyor. Bu otoparkları isterseniz çadır ya da karavanla hangisinde kalıyorsanız, yanınızda eğer yer yoksa aracınızı koyacağınız ya da aracınızı yanınıza koymak istemiyorsanız buraya getirip koyabiliyorsunuz. Hemen şu alanda gördüğümüz olduğunuz resepsiyondan kampla ilgili ve kamp ihtiyaçlarınızla ilgili bütün bilgiye ulaşabilirsiniz. Gelin isterseniz içeriği yavaş yavaş gezmeye başlayalım. Hemen girişte bizi bir tabela karşılıyor. Neyin ne tarafta olduğunu gösteren bir tabela. Şöyle yakınlaştıralım. Burada karavan yerleri, çadır yerleri, duş, WC, pişirme ünitesinin hepsini görebiliyorsunuz buralarda. Hemen duş, WC ve pişirme ünitelerinden başlayalım. Kamp alanında çadır, karavan hepsi ayrı ayrı, hepsi bir yerde değil. Çadır alanları kamp, karavan alanlarının yanında olabiliyor. Bu parselin büyüklüğüne ve boyutuna göre değişiyor aslında. Onlara da birazdan değineceğiz dostlar. Gelin isterseniz yolumuzun üzerindeki hemen pişirme üniteleriyle başlayalım. Burası pişirme üniteleri. Yaklaşık 4-5 tane var. Belli alanlarda koymuşlar pişirme üniteleri. İçeriye girdiğimizde bizi iki gözlü bir ocak karşılıyor. Bunların hiçbir ücrete dahil değil. Burada ücretsiz olarak bunları kullanabiliyorsunuz. Burada lavabomuz var. Bulaşıklarımızı yıkayabileceğimiz sıcak ve soğuk su imkanımız da mevcut. Onun haricinde burada bulaşıklarınızı yıkadıktan sonra bekletmenizi istemiyorlar. Bilginiz olsun. Hemen burada çamaşır yıkama alanları var.
Burada çamaşır makinelerimiz mevcut. Bunların hepsini resepsiyondan aldığınız jetonla kullanabiliyorsunuz. Ücreti ise günlük 20 lira. Yani günlük dediğim çok pardon, tek seferlik bir jetonla kullanabiliyorsunuz. Bunu yine dediğim gibi resepsiyondan alabiliyorsunuz, temin edebiliyorsunuz. Tuvalet ve banyo alanlarına bakalım. Tuvalet ve banyo alanları günlük olarak temizleniyor sabah. Her zaman temiz şekilde bulabiliyorsunuz burayı. Şöyle etrafını da göstereyim ben size. Kimyasal atık yeri de mevcut burada. Karavanda kullandığınız tuvaletlerinizdeki kimyasal atıklarınızı buraya dökebiliyorsunuz. Hemen içeriği de gösterelim sizlere. Lavabolar mevcut. Burada duş alanlarımız mevcut. Tuvalet ve duş alanlarımız bu şekilde. Çöplerinizi karşıda bulunan çöp bidonlarına atabilirsiniz. Bunlar günlük olarak doldurulup boşaltılıyor burada. Şimdi bizim kaldığımız yere doğru gidelim. Size orada hem alanla ilgili bir bilgi verelim. Elektrik kullanımı, su kullanımı ile ilgili bilgi verelim. Parseller hakkında da ufak bir bilgi verelim sizlere.
Şimdi ufak bir bilgi daha vereceğim burayla ilgili. Şimdi yanından geçmiş olduğumuz yer buranın restoranı. Restoranda yemek yiyebilirsiniz bu tarafta. Aktur'un kendi içerisinde. Ücrete dahil değil, kendiniz ödüyorsunuz ücretlerini burada. Biz buraya geldik ve çok memnun kalmadık açıkçası. Çok tercih edeceğimizi düşünmüyoruz bundan sonra da. Tabii ki tercih sizin. Gelip burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Günün menüsü çıkıyor. Günün menüsü de her gün farklı olarak çorbasıdır, ana yemeğidir. Değişiyor. Birçok yiyeceği bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi biz çok tercih etmiyoruz burada artık. Bir kerelik bir daha da yemeği düşünmüyoruz. Kendimiz yapmamız <laughs> daha hayırlı olur. Yeri gelmişken buradan da bahsedeyim. Burası da pansiyon odalar. Günlük olarak burayı da kiralayabiliyorsunuz. Tek oda. İçerisinde duşu ve tuvaleti mevcut. Ama yalnız mutfağı yok. Mutfağı normalde biraz önce göstermiş oldum. Pişirme üniteleriyle telafi edebiliyorsunuz burada. Yapacağınız yemektir falan. Onları orada kullanabiliyorsunuz. Buranın günlük fiyatları değişiyor. O yüzden o fiyatlardan bahsetmeyeceğim. Kendi Datça Aktur Camping'in sitesine girerek öğrenebilirsiniz sezonluk fiyatlarını. Biz alanımıza doğru ilerleyelim. Alan gerçekten çok büyük. Parseller çok büyük. Ferah ferah, sıkıntısız şekilde kalabiliyorsunuz. Hani yanınızdakini rahatsız etmiyorsunuz. Alanda yapacağınız aktiviteler hiçbir şekilde sıkıntıya girmiyor. Gerçekten hepsi bayağı düşünülerek yapılmış. Geniş geniş, ferah ferah sizin rahatınız düşünülmüş. Şimdi bizim parsele geldik. Görmüş olduğunuz crawler bizim. Biz bunda kaldık. Yaklaşık 22 gün kaldık. Alan bayağı büyük. Normalde biz burayı şey için tercih ettik. Pişirme ünitesi, buzdolapları ve tuvalete ve banyoya çok yakın olduğu için. Yeri gelmişken şuradaki mutfak dolaplarından da bahsetmek istiyorum ben sizlere. Bunları günlük olarak kiralayabiliyorsunuz resepsiyondan. Fiyatı da günlük olarak 22,50 TL.
Şimdi alanımızdan bahsedeyim ben size. Burada görmüş olduğunuz trafonun içinde elektriğinizi alabiliyorsunuz. Aşağıda da suyu alabiliyorsunuz. Su verdiğiniz ücrete dahil. Elektrik ise kilowatt başına 3,5 lira olarak fiyatlandırılıyor. Gene güncel bilgiyi <clears throat> Aktur Camping'in sitesinden ulaşabilirsiniz. Alanımız bayağı gerçekten çok geniş söylediğim gibi. Rahatça aracınızı da koyabiliyorsunuz. Kendiniz karavanınızı da koyup otobanı da koyabiliyorsunuz. Şu an ben <clears throat> dışarıya koydum. Çünkü yan tarafı çok fazla kullanılan atıl bir yer olduğu için çok içeriye koymadım. Dilerseniz başka olanakları da göstereyim ben size. Kamp alanının içinde ATM var Garanti Bankası'nın. Eczane var, kuaför var ve market de var. Onları da kısaca sizlere göstereyim ve videomuzu noktalayalım. Günaydın. Burada çadır ve karavancıları görebiliyorsunuz. Dediğim gibi hepsi birbiriyle iç içe. Yani iç içeden kastım yani çadır yerleri farklı, karavan yerleri farklı bir yere konumlandırılmış değil. Bu da iyi bir şey aslında. Bir Rubicon ve yanında Batu Crawler'ın modeli. Buradan çıktığımızda zaten Leo Beach Cafe Bar Restoran, eczane, market, Aktur Taksi, Aktur Büro Anonim Şirketi var. Onların ofisi var. Ve buradan sezonluk olarak ya da aylık olarak evlerde kiralayabiliyorsunuz. Emlakla görüşebilirsiniz onunla. Burada kuaförümüz var. Yan tarafında hemen bir emlak mevcut. Yan tarafında bir eczane var. Eczaneden de ilaç ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz hızlı şekilde. Yoksa bile hemen ilgilenip getirebiliyorlar. Sağ olsunlar. Hemen şöyle sağda bir Garanti Bankası'nın ATM'si var. Onun yanında da Migros Jet'imiz var. Migros Jet küçük ama içerisinde bulabileceğiniz envai çeşit ürün mevcut. Alanda aslında bir tane daha Migros Jet var. O da biraz daha ileride. Orası biraz daha büyük buradan. Evet, ne farkı var? Biraz daha böyle kamp alanları, kamp ihtiyaçlarıdır. Onlar mevcut işte, sandalyedir vesairedir. Bu tarz şeyler de mevcut. Burası bir tık ona bakarsanız bakarak küçük aslında. Ama ikisi de genel ihtiyaçlarınızı karşılıyor mu? Karşılıyor.
Son olarak Aktur'un iki tane koyu var. Küçük koy ve büyük koy olarak. Şu an burası büyük koy. Küçük koy hemen sol tarafın arka tarafında kalıyor. Orası biraz daha dalgasız ama büyük koy biraz daha küçük koya göre dalgalı kalıyor. Bu yürüyüş yolundan Aktur'un sonuna kadar gidebiliyorsunuz. Şu an sezon açılışı yapılacak galiba. 1 Haziran'da başlıyor. Normalde burada hiç şey yoktu. Şu an bayağı bir atıl durumdaydı. Şu an sezon açılma zamanı olduğu için şu an kafeler, plajlar hepsi kullanıma açılacak günü bekliyor. Hazırlık yapıyorlar. Dediğim gibi bu yoldan Aktur'un sonuna kadar güzel ve dalga sesleri eşliğinde yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. Gün batımını izleyebilirsiniz. Gün batımını izleyeceğiniz yer ise yukarıda görmüş olduğunuz bir tepe, meşhur Datça Aktur'un herkesin çıkıp fotoğraf çekindiği ve gün batımını izlediği yer. Anlatacaklarım bu kadar. Yani dediğim gibi çok geniş bir sahili var. Çok uzun bir sahili var. Güzel şekilde yürüyüşünüzü yapabilirsiniz dalgalar eşliğinde. Oturup dinlenebileceğiniz banklar mevcut. Kafeler mevcut. Dediğim gibi onlar da 1 Haziran'dan itibaren açılmaya başlıyor. Son olarak bir şey daha unuttum ben sizlere söylemeyi. Haftanın 3 günü pazartesi, çarşamba ve cuma günleri olmak üzere pazar kuruluyor burada. Pazarı kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü pazardaki ürünler genelde yerli halkın açtığı pazarlar olduğu için yerli domatestir, yerli biberdir. Bunları bulabiliyorsunuz. Ürünler gerçekten taze. Fiyatları bir tık normal şehir pazarlarına göre biraz daha pahalı ama gerçekten lezzetli. Bunu da size tavsiye ediyorum ben. Aklınıza takılan bir soru, almak istediğiniz bir cevap varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bizi Instagram'dan da Junior Gezginler olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ve bir sonraki kamp alanı tanıtımımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar.